Herkese merhaba arkadaşlar. Starship kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizlerde videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Alp Nabruz, Vay Çağışın, Turan birlikte mutfağa girdiler ve yemek yaptılar. Ben de bu görüntüleri hemen sizler için bir halinde bir araya topladım. Çiftimize dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum. Bu paylaşmayı da de devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.